Ege Bey, siz güvenmiyor musunuz ki mutfağınıza? Mesela ben mutfağıma bakılmasına hiç rahatsızlık duymam.
Yani bu yarışma içerisinde mutfak bir kriter değil. Mutfak temizliği ya da.
Hijyeninizi mesela görmek istesek sizi neden rahatsız ediyor? Ben mesela rahatsızlık duymazdım kendime güveniyorsam eğer. Çünkü sizin yaptığınız yemekleri yiyeceğiz ya, tadacağız ya biz burada.
Mesela siz yemek yemeye gittiğiniz zaman bir restorana mutfağının hijyeni sizin için bir kriter değil midir?
Ya tabii ki kriter ama şu anda yani bu yarışmada benim için mutfak çok önemli değil.
Bu yarışmada bir yemek yarışması neticede ve tabii ki de mutfağın hijyeni bence bir kriterdir.
Kişisel bir şey bu. Size göre önemli olabilir, bana göre önemli değil.
Bizim için sürpriz olacak yani.
Tabii ama sonuç olarak puanlamayı biz yaptığımız için önemli olmuş oluyor.
Evet ama bence puanlamaya bir katkısı olmaması gerekiyor mutfağın.
Evet, sizden umuyoruz ki <laughs> mutfaklarımızı puanlamaya katmazsınız.
E girmeyecek zaten, sokmayacağına göre mutfağına.
Girmeyeceğim.
Arezoo ne demek? Anlamı nedir?
Dilek demek, arzu demek aslında.
Aa, Arzu gibi bizim.
Evet.
Arzu.
Arzu.
Aa, çok güzel.
Evet, bizim arzu.
Bizim Arzu. Evet, Arezoo da on iki yıldır İstanbul'daymış, Türkiye'deymiş. İş için gelmiş, sonra evlenmiş, çoluk çocuğa karışmış. Evet. Aa, peçeteleri de afiyet olsun yazdırmış. Ne hoş. Çok hoş. Bekliyoruz ev sahibimizi. Ceza avukatı aramızda. Ee, dikkat edelim söylemlerimize. Ee, her an bir mahkeme celbiyle <laughs> bir de ceza avukatı.
<laughs> Açıkçası <laughs> eee, evet, yirmi dokuz yaşındayım.
Çok gençsin ama ya. Aa,
Eee, belki biraz daha genç gösteriyor, küçük gösteriyor olabilirim.
yirmi dokuzdan da genç gösteriyorsun.
Su alabilirim.
Su olabilirim ben de.
Tamam.
Su istiyorlar.
Hı hı.
Tamamdır.
Evet, yirmi dokuzdan da yani yirmi iki yirmi üç gibi duruyorsun. Bir baby face'lik var.
Evet, evet, evliyim.
Evlisin de, çocuk var mı?
Çocuk yok şu an. Bir buçuk yıldır evliyim.
Yani yeni evlisin.
Evet.
Hadi bakalım, ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
İpek, sen yapar mısın yemek? Trakyalı ha. İddialıdır onlar mutfakta.
Ee, on senelik evliyim. Daha önce çalışma hayatımda evet çok fazla mutfağa girmedim ama bizde şöyle bir şey var.
Oo.
Mutfağa girmesek de annem yemek yaparken başında beklemek zorundayız ki şey derler, e, elin kapısına gittiğin zaman rezil olma. O yüzden annem yaparken devamlı e,
Öğren.
Teşekkür ederim.
evet <laughs> başında bekledim.
Güzel. Güzel.
E, evet evet on senelik evliyim.
Kapmışındır oradan bir şeyler. Maşallah.
Değişik yemekler yapmayı seviyorum. Tatlı yapmayı çok seviyorum.
Ne güzel. Oh.
Kızım biraz seçici, biliyorsunuz çocuklar günümüzde her şeyi yemiyor. Her şeyi ona uyarlayarak yapmayı öğrendim.
Değil mi? Adapte ediyoruz çocuklara.
Değiştirmeyi öğrendim.
Evet.
Ya yemiyor diye e, o
Alır mısınız Zuhal Hanım su?
Ben almayacağım
yemeği bir
Tamam.
canım sen.
kenara atmamamız gerekiyor bence. Çocukları uyarlayarak yapabiliriz.
Evet evet, sevdirmek için yemedikleri yemekleri farklı versiyonlarla, varyasyonlarla değiştirip allayıp pullayıp onlara yedirmeye çalışıyoruz. Ve de ilk olarak tavuklu, şehriyeli e, çorbamızı içeceğiz. Hadi bakalım gel Arzu diyeyim mi sana?
Olur.
Ha?
Bu
Arzu, Arzu.
Olur tabii ki.
Nasıl istersen öyle.
Arzu Hanım.
Hulomca ondan sonra bütün isimler kolay geliyor bana.
tabii bu <laughs> çorba bildiğimiz tavuklu e, şehriye çorbası değil, İran usulü değil mi?
E tabii tabii.
Ha, bunun farkı nedir acaba? Açıklayabilir misiniz?
Bu mikser olmuyor. Burada e, mikser yapıyorlar.
Hı hı.
O olmuyor. İçinde safran var.
Hı. Hadi o zaman
Safranlı.
Afiyet olsun.
afiyet olsun, eline sağlık
Teşekkürler
Afiyet olsun.
Arzu.
size de.
Peki İpek Hanım bir şey soracağım. Tırnaklarımdan puan mı kıracaksınız?
Yani e, şöyle, eğer eldiven takmasaydınız hijyen olarak bu sıkıntı olurdu.
Doğru.
Çünkü ellerimizi ne kadar yıkasak da biliyorsunuz ki o tırnakların içinde bakteriler oluyor. Hani biz de e, bakterileri vücudumuza sokmamamız gerekiyor.
Yok, eldiven kullandım.
Neler sokuyoruz vücudumuza da ne kadarından haberimiz var onu da bilmiyoruz tabii. Ama tabii ki
Göz görmeyince gönül katlanıyor.
aynen öyle ama tabii ki tırnakları uzun çok yarışmacı geldi geçti buradan. Bir eldiven takıyorlar, kesiyorlar. Güzellik uzmanısı. Peki.
Evet.
Çorbalardan içiniz.
Arzu Hanım, çorbadan ağır bir koku geliyor. Safran kokusu alıyorum ama biraz fazla mı kaçtı?
Yok, safran ben çok az döktüm zaten içine.
Ee, yani tadı bana e, tattan önce kokusu geldi safranın. Tadını da biraz baskın kalmış gibi geldi, hissettim ama
Bence ben size söylemeseydim safran var kesinlikle anlamazdınız ya. Çünkü çok az koydum yani içine.
o kadar az koydunuz.
Yani biliyorum.
Memleketten mi geldi safran? Sizin özel safran.
Evet, çünkü biliyorum Türkiye'de çok sevmiyorlar.
Ay, onların bir tanesi bile öyle çok
Evet, çok az döktüm zaten.
Bir, çok e, yoğun o kokuyu aldım.
etkilidir.
Koku geldi, sonra tadında da hissettim çok hafif. Çünkü safranı biliyorum baharat olarak da. İçi biraz kıvam olarak fazla geldi içine koyduklarınız. Sanki biraz daha kıvamı sulu olabilirdi.
Doğru.
Bir tık, bir tık kıvamı yoğun geldi bana.
Olabilir.
Hmm.
Ama onun dışında e, elinize sağlık.
Tadı nasıl? Beğendiniz mi?
E, aromatik olarak biraz ağır geldiği için biraz ağır buldum açıkçası.
Beğenmediniz yani.
Bence beğenmedi.
Beğenmedim demeyeceğim. E, emeğinize sağlık her şeyden önce. E, ama kıvamıyla o ağır kokusu birleşince, ki ben biraz kokuya karşı bir hassasiyetim var, bir tık geride kaldım.
Afiyet olsun.
Bir tık.
Anladım.
Ben bir ekleme yapayım.
Ama elinize sağlık.
Yap.
Ee, safrandan değil de galiba. Safranı evet çok fazla değil bence de ama yemek çok yağlı geldi bana. Ağırlık yağından kaynaklanıyor olabilir.
Çok
Hmm.
olabilir.
Çorbanın yağ miktarı bana fazla geldi.
Farklı bir yağ kullandın mı?
Yani ben tereyağı koy- kullandım.
Ee, nitekim
Tereyağı.
Tereyağlı.
şöyle baktığım zaman çorbanın
Evet. Ve pırasa var içinde.
Evet, pırasa da.
tabii üstünden baktığım zaman yağ gözenekleri yüzüyor. Bir tık ağırlaştırmış çorbayı.
Zaten bu çorbanın özelliği o. Yani e, zereşki üstünde tutmak için öyle yağ döküyorlar ki o üstte dursun
Tabii şöyle ama
Biraz yağlı oluyor, evet.
diye. Ama karıştırdığınız
e, bunu en başta
Evet, yağlı bir çorba.
zaman
söylediğim gibi aslında çok riskli bir menü olmasındaki risk burada. Daha önce içmediğimiz bir çorba olduğu için tadı bana ağır geldi.
peki tadını beğendiniz mi?
Çok yağlı geldi.
Anladım. Hı hı.
O yüzden beğenmedim açıkçası.
Peki.
Baharatları olarak çok yoğun bir baharat almadım. Evet, çok yoğun bir safran tadı yoktu. Ama yağının ağırlığı çorbanın önüne geçmiş ve e, açıkçası çok içirtmiyor kendisini çorba.
Anladım. Peki, afiyet olsun.
Hmm, içirtmiyor çorba kendisini. İpek?
Ee, İranlı tavuk suyu çorbası dediniz. Ee, bizim normal e, Türkiye'de yaptığımız tavuk suyu çorbasından e, ekstra olarak bir baharat kullanmamışsınız. Safran kullandım diyorsunuz ama bana buram buram bir safran gelmedi.
Ama bir şey var. İçinde patates var. Patates var, havuç var, pırasa var.
Biz pırasa falan koyar mıyız ya tavuk çorbası? O kadar farklı ki.
Türkiye'deki tavuk çorbası böyle mi oluyor yani?
Ama İran dediğiniz zaman biz ekstra bir baharat ben şahsı adıma bekliyordum.
Ama çorbanın içinde nasıl bir baharat atabilirsiniz ki?
Ee, İran usulü.
Daha ekstra baharat mı? Buna ekstra daha bir baharat
Daha ne kadar baharat olabilir? Ne kadar,
Yani nasıl bir baharat
geleydi.
o kadar çok
Yani
olabilir yani?
baharat var ki çorbanın
Sen de
şöyle
içinde.
İpek en yapılmayacak yorumu yaptın
Yani
Yani direkt ben baharat kokusu
ha. Ya
uzaydan bir yemek değil
alıyorum.
şu çorbaya her şeyde
yani bu normal.
Ama baharatsız olamaz.
ama yani daha farklı bir baharat koysaydınız bilemedim.
ama İran usulü, İran'ın baharatları
E koymuş işte
Tamam
meşhurdur ya,
safran, beş
ben safran
safran. Ben
bilmem ne.
koydum ama çorbaya ben ne kadar baharat atabilirim?
çok fazla e, ben çok
Tamam, başka yemek olursa.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Buna bir baharat daha gitse bir kaşık bile içemezdik yani.
fazla safran kokusu almadım. Ama e, Aşırı yağlı ve aşırı yoğun çorbadan ziyade yemek olarak gördüm ben bunu. Yine em- e, emeğinize sağlık tabii ki de.
Tamam, afiyet olsun.
Üçte sıfır yaptık. Kimse beğenmedi. Dur bakayım, son umutlar Ege'de.
Tamam.
Bana göre çorbanın safranı çok değil. Yani ben çok da safranı böyle çok değişik şekilde almadım içinde. Ama çorbada bir tek ben yokum. İçi o kadar malzeme ki.
Demek ki eksiz olan sensizsiniz yani, değil mi?
<laughs> Demek ki.
Bir dahakinde inşallah.
İnşallah beni koyarsın bir dahakinde, daha lezzetli olur.
Evet. Beğenmediniz yani tadını, tuzunu, hiçbir şeyini.
Hayır, tadı tuzu beğenmedim demedim.
Siz alışmışsınız galiba böyle sıvı gibi bir çorbaya galiba.
Çok malzemeli bir çorba.
Ondan dolayı mı acaba?
Evet, biz Türk kültürü olarak bu kadar kalabalık bir çorba içmiyoruz yani.
E, tamam da yani değişik bir şeyler de mi denemek istemiyorsunuz?
Benim benim damak tadıma çok uygun bir çorba değil bu maalesef.
Tamam, o olabilir.
Ya şimdi o olabilir ama yapıp yapamadığı önemli. Hani size hitap etmiyor olabilir.
Yani daha önce tatmadığım için olması gerektiği gibi midir onu da
Yani çok mu tuzlu,
Yani
bilmiyorum.
çok mu?
çorbanın kıvamında çok e, yoğunluk var.
Orada haklısın.
İçindeki malzeme çok fazla.
Evet, biraz yoğundu.
Malzemeyi çok koymuşsun,
Çok.
Evet.
Bir tık daha az olmalıydı.
evet. Onda bir de şimdi şehriyelerde çekince
Evet, şehriyeler.
Çekince şişmiş, şişince de
Şişince
şişmiş, biraz
yoğunlaşmış.
Evet.
hafif lapalaşmış.
İki katına çıkmış hatta.
iki katına çıkmış.
E, tamam ama tad olarak yani tamam biraz yoğun olabilir ama
Evet. Biraz derken bayağı fazla.
Yani yağ o kadar fazla ki diğerlerinin tadını alamadık. Gerçekten yağ gidiyor. Sadece yağ olarak yiyoruz.
Çorbadan ziyade
O yüzden yorumlayamıyoruz içindeki eksik
Peki ara yemeğe
peki tamam.
baharatları.
geçelim. Eline sağlık. Mirza mıydı?
E, Mirza Kasemi.
Ha, Mirza Gasemi, bu patlıcanlı olan.
Evet, patlıcanlı olan.
Sanki bizde yaptılar onu daha evvel ya. Benzeri bir şekilde ya da farklı bir türünü mü ne yaptılar böyle patlıcanlı falan. Onu bilen var mı? O birazcık daha bize hitap ediyor aslında.
Yani fazla,
onu da ilk defa duyduk
Onun da
evet.
açıkçası.
Çok fazla yemedim.
yumurtası önemli bence. Yani çırparak mı koydu,
Hmm. Ha, biliyorsun yemeği.
Evet.
poşu şeklinde mi koydu?
Siz daha önce tattınız herhalde.
Ona benzer bir şey tattım, evet.
Bir de yemekleriyle uyumlu mu onu da bir görelim.
Ege Bey yokmuş içinde. Ya hiçbir şey bilmiyorlar ya gerçekten. Sadece yorum yapmak için yorum yapıyorlar. Çok yağlıymış. Bir de baharat yok diyor içinde. Bir kaşık bile almamış. Baharat yokmuş içinde.
Çorbası çok katıydı. Hiç hoşlanmadım. Çocuk maması gibiydi.
Çorbası çok karışık ve bol malzemeliydi. Birçok malzeme iç içe girmişti. Yani bana çok yağdan ziyade çok karışık geldi ve çok katı geldi. Biraz daha sıvı çorbalara alışkın olduğum için, damak tadım ona uygun olduğu için biraz daha sıvı olabilirdi.
Bütün yemekler bu şekilde yağlıysa e, gerçekten çok problemli bir menü olacak.
Biraz İran kültüründe de o yağ ve baharat var ama bu çok fazla.
<laughs>
Yani kıvamı da
Aşırı.
Yani açıkçası benim ağzımda hala o yağ tadı var.
fazla, kokusu da fazla, ağır geldi.
Başka hiçbir şey yok.
Evet evet.
Bende baharatı da var. Hala damağımda baharat da kal.
Ama baharat yok. Daha farklı bir baharat dedi İpek.
Ya biri baharatlı diyor, biri baharatı yok diyor.
Ama yağ tadından o,
Yani
Anlamadım tam olarak.
alamıyoruz baharatı. Yağ çok fazla.
Alamıyorsun baharatı. Ha, yağ mı fazla?
Yağ çok fazla.
Ya baharatı bence çok fazla değildi ama çok çok karışıktı yani.
Bir Ege Bey yok içinde sadece.
İpek Hanım siz lezzet olarak algılayamadınız mı?
Evet, Ege Bey'e ben de katılıyorum.
Evet.
İçindeki tam olarak benim
Safran tadı
Şöyle o kadar
aldıklarımı. Çünkü aynı yemeği yedik.
Çok karışık yani bir sürü malzeme
yağ, o kadar yağ oranı fazla ki
Baharata gelemediniz.
çeşidi vardı içinde.
yağdan hiçbir şey. Yağdan başka hiçbir şey gelmedi bana.
Ben şimdi görsellikten önce lezzeti aldım. Lezzetten sonra görselliğe baktım, sunuma baktım ama koku zaten en önden geldi. Daha kaşığı atmadan kokusuyla yoğun bir şekilde boğuldum.
Aslı sen bekar
O kadar demek ki
o kadar
Bana
mısın?
o
çok kokuyor
safran kokusu
kadar yoğun bir safran yoktu
safranı.
gelmedi.
Evliyim.
aslında, evet.
Evli misin?
Evet, evliyim. Bir tane oğlum var, on üç yaşında.
Allah bağışlasın maşallah.
Çok teşekkür ederim.
Sen bekarsın herhalde Ege.
Ben bekarım, evet.
Bilgisayar mühendisi.
Evet.
Nereden mezunsun?
Üniversitesi, yüksek lisansım İstanbul Teknik, doktoram Boğaziçi, karışık, ortaya karışık. <laughs> Evet.
Doktoran Boğaziçi mi? <laughs> Ne hoş, bravo. Ay inşallah Allah bizim çocuklarımıza da nasip etsin.
Amin.
Böyle güzel, iyi okullarda okumayı.
İnşallah.
Güzel Boğaziçi deyince tabii akan sular duruyor yani maşallah. Hem okumuş mesleği elinde, niye bekarsın?
Yalnız değilim ama pek yani evet yalnız değil.
Ha yalnız değilsin.
Eşim var ama.
Ya bir sen bekarsın ama.
<laughs> Evet.
Sevgilin var ama evli değilsin.
Yani.
Evet. Herkes de evlenmek zorunda da değil. Başka ne vardı Mirza'dan başka?
Ee, Çerkez tavuğu var Zuhal Hanım.
Çerkez tavuğu.
Evet, bir de kabak tarator.
Hı.
Tavuğu haşlarken hem çorbaya hem çerkeze
Evet.
Hem
Ay bir de
koyayım demiş.
çorbaya hem tavuğa.
Biraz biraz biraz
Yani ikiye
yani
kolaya kaçırmış
bölmüş
Koyayım demiş.
yani bu noktada.
kendisi, bakalım.
artık kabak taratorlardan, havuç taratorlardan bayıldık yani şehriye çorbalarından, onlardan, bunlardan.
Fenalık mı geldi? O kendi usulünce yapıyormuş ama taratorunu.
Evet yani. Onu da göreceğiz bakalım nasıl.
Ama taratorun her türlü çeşidini yemişizdir herhalde.
Peki ne yapacaktım? Yani e, tavukları ayrı mı ayrı mı yapacaktım?
Efendim?
Ne yapacaktım onu anlamadım.
Yani
Menüyle gayet uyumlu gidiyor.
Biz de sizi anlayamadık ne dediğinizi.
iki tavuk yemekli bir menü olmasa olabilirmiş.
Yok, neden olmasın? Yani o çorbadır. O zaman siz çorba yapınca içinde tavuk suyu falan dökmüyor musunuz?
O zaman ana yemeğe de bir tavuk dolması yapıp arkasından da
Tavuk.
Yok mu yani?
bir tavuk göğsü
Mesela
Tavuğa bo.
yapıp tatlıya da
ne bileyim ya böyle incik yaptığı zaman
Bugün tavuğa bo tavuğa boğulduk bildiğin.
kapatabilirdik yani.
Biz bugün
incik
<laughs> Hazır
tavuğa doyacağız.
yaptığı zaman dolma yapmıyor musunuz?
tavuğu hazır tavuğu elimize almışken
Tavuğa doyacağız.
Aa, tavuğun bir de yumurtası da var.
Tabii.
Her şeyinden faydalanmış bugün tavuğun.
İpek diyor ki tavuğu diyor haşlamış, hem çorbaya hem ara yemeğine ne güzel
Devir ekonomi devri.
İpek Hanım siz de yapın.
kullan. Sen de yap.
Yapabilirsiniz. Ben gayet sağlıklı devam ediyorum böyle.
Ee, ben niye yapayım ki? Bu kadar kolay menü tercih etmiyorum ben.
Kolay menü.
Evet, aş, sonuçta haşlanan bir tavuk var.
Evet.
Ee, onun haşlama süresi tek, didiklenme süresi tek. Didiklenen e, birazını çorbaya, birazını da ara sıcağınıza koymuş.
Sizin gününüzü göreceğiz zaten İpek Hanım. Galiba siz pek yemekten anlamıyorsunuz da bakacağız.
Ay eskiden anneannem yapardı. Bir tavuğu haşlardı.
O tabii canım, bütün tavuk haşlanır.
Suyuna çorba,
Pilav.
Ama öyle bütün
pilav, fırına verirdi.
yemek.
tavuk haşlıyorsun onu.
Yani bunları...
Tavuklu pilav, suyuna çorbası, tavuk göğsü.
İpek Hanım çok iddialı konuştu.
Evet, e, on yıllık ev hanımı.
Yani e, ben
Beklentiyi çok yüksek tuttunuz ona göre.
on yıllık ev hanımı bir.
Yani
Trakya'dan geldim.
Veya
beklentimi yüksek tuttunuz.
Ay genelde çok konuşanlar patlıyor bu yarışmada ama olsun.
Göreceğiz.
öyle mi diyorsun?
Patlayacağımı düşünmüyorum.
İddialı.
Hadi bakalım göreceğiz.
Evet, Trakya'dan geldim. bir sıfır önde olduğumu düşünüyorum.
Uuu.
Kendinize göre mi, hepimize göre mi?
Yani genel olarak.
Ben İpek Hanım'ın boş konuştuğunu düşünüyorum. İstediği kadar iddialı konuşsun. Konuştuğu gibi de yemeklerini yapabileceğine inanmıyorum. Ki nitekim de bunu göreceğiz.
İpek Hanım nasıl yemek yapar bir fikrim yok. Ancak gerçekten çok iddialı konuşuyor. Kendisini de göreceğiz. Umuyorum konuştuğu kadar yemek de yapabiliyor.